Merhaba, YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber nazar boncuğu öreceğiz. Bu şekilde. Nazar boncuğumuza anahtarlık yapacağım ben. Siz isterseniz farklı şekilde, yani süs olarak da kullanabilirsiniz. Anahtarlık aparatı lazım bunun için. Makas ve tığ. Ben 3 mm bir tığ kullanacağım. Siz elinizin kalınlığına göre 2, 2,5, 3, 3,5 kullanabilirsiniz. Lazım olan renkler siyah ve açık mavi, bebe mavisi olarak da geçiyor. Beyaz ve koyu mavi. O zaman başlayalım. Ben siyahla başlayacağım. İsterseniz orta kısmını da koyu mavi yapabilirsiniz ama ben siyah tercih ettim. Sihirli halkayla başlıyorum. Altılı sihirli halka yapacağım şimdi. Bir zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi burayı daraltıyorum. Geniş kalmasını istemiyorum çünkü. İlmek kaydırmayla birleştiriyoruz. Bir zincirle yukarıya çıkıp aynı yere iki tane batıyoruz. Bundan sonra devamlı artırmalarımız olacak. Sıra sonuna kadar. Bütün ilmeklerin içinde ikişer tane batıyoruz. Şimdi ilmek kaydırmayla birleştirdim. Hatta birleştirmeyelim önce. Şöyle yapalım. Diğer rengimize geçeceğiz şimdi. İki sıra bundan ördük. Açık maviye geçiyoruz şu an. Yani bebe mavisi olarak da geçiyor biliyorsunuz zaten. İlk ilmekten içeriye giriyorum tığımla. Bu şekilde geçiriyorum. İlmeği kaydırıyorum ve çıkıyorum. Bir zincirle yukarıya çıkıyorum. Diğer ipimizi kesiyorum artık. Çünkü diğer ipimizde işimiz kalmadı. Bu şekilde. Onu kenara alabiliriz. Şimdi önümdeki ilmeğe bir tane batıyorum.
Şimdi bu sırada bir sık iğne, ikinci ilmeğe iki tane batıyoruz. Bir tane sık iğne, ikinci ilmeğe iki tane. Yani 1 artı 1 yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bir sık iğne örüp ikinciye artırıyoruz. Şimdi dördüncü sıraya geldik. İlmek kaydırma ile birleştirip bir sık iğne ile yukarı çıktık. Önündeki yere bir tane batıyoruz. İkinciye batıyoruz. Tek, üçüncüye çift batıyoruz. Sıra sonuna kadar iki tek bir çift olarak devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar aynı şekilde devam edelim. 2 tek bir çift. Şimdi 5. sıraya geldik. 5. sırada aynen önündeki ilmeğe tekrar batıyoruz. Her sırada artırma işlemini devam ettirerek devam ediyoruz. Bu sırada 3 sık iğne bir artırma yapacağız. Sıra sonuna kadar aynı işleme devam edeceğiz. 3 sık iğne, 1, 2, 3 tane tek batıyoruz. Dördüncüye çift batıyoruz. Sıra sonuna kadar aynı işlemi devam edelim. Şimdi 6. sıramıza geldik. 6. sıramızda da tekrar önündeki ilmeğe batıyoruz. Bu sırada 4 sık iğne 1 artırma yapacağız. 2, 3, 4. 4 tek bir çift batarak sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar ediyoruz. Şimdi 6. sıramızda beyazla ördükten sonra renk geçişini ilk sıralarda göstermiştim. Şimdi 7. sıramızdayız. Tekrar önündeki ilmeğe batıyoruz. 2, 3, 4, 5 tane tekli ördükten sonra 6.sının içine 2 tane batıyoruz. 5 tek bir çift. Yani 5 tane tek bir tane çift örüyoruz. Sıra sonuna kadar aynı işlemi devam edelim. Şimdi 8. sıraya geldik. 8. sırada 1, 2, 3, 4, 5, 5 sık iğne, 6.'nın içine bir artır yapıyoruz. Evet. Şimdi 6 sık iğne bir artırma yaptık. Ben az önce 5 mi dedim? <laughs> Orada bir benim hatam. 5 dediysem eğer 6 sık iğne bir artırma yaptık. Şimdi rengimizi bu şekilde ilmek kaydırmayı da değiştiriyoruz.
Bir zincirle yukarıya çıkıyoruz. Aynı yere tekrar batıyoruz. 1, 2. 2 tane yaptık şimdilik. Diğer ipimizi kesiyoruz. Onu kenara kaldırıyoruz. Bu şekilde nazar boncuğumuz da burada dursun. Şimdi az önce 6 sık iğne bir artırma yapmıştık. Bu sırada 7 sık iğne bir artırma yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tek. 8.'nin içine çift yapıyoruz. 7 tekli sık iğne, 7 tane tek, bir tane çift batıyoruz. Sıra sonuna kadar aynı işlemi devam edelim. Şimdi 9. sıramız da bitti. Şimdi 10. sıramızda 8 tane tek batıp bir tane çift batıyoruz. 2 tane batmıştım ben. 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane tekli batıp 9.'nin içine artırma yapıyoruz. Bu sırayı bu şekilde 8 tane tek bir tane artırma yapıp 2 sıra artırma eksiltme yapmadan düz örüyoruz. Şimdi ben artırma eksiltme yapmadan 2 sırada düz ördüm. Bu şekilde oldu. Arkası da bu şekilde. İplerini sökmedim çünkü iç kısmında kalacak. Şimdi ipimi kesiyorum. Şimdi ipimi keseceğim. Ve artık dikme kısmına geldik. Bir tane goblen iğnesi lazım. Bu şekilde. Şimdi koyu mavi ipimi de aldıktan sonra her ikisinin de ters yönlerini birleştiriyorum bu şekilde. Ve artık dikmeye başlıyorum. İsterseniz sık iğneyle de yapabilirsiniz ama ben dikmeyi tercih ettim. Bu şekilde dikebilirsiniz. Sizin tercihiniz. Bu şekilde bağlayalım. Sıra sonuna kadar hiç kaydırma ya da taşırma yapmadan dikmeye devam edelim. İpleri kesmenize gerek yok. Zaten iç tarafında kalacağı için gözükmeyecek. Sıkıntı yok.
Bu şekilde hiç taşırmadan, hiç kastırmadan bu şekilde karşıdan karşıya düzgünce dikmeye devam edelim. Küçük bir boşluk bırakıyoruz. Oradan ters çeviriyoruz. Yani tersini düzüne çeviriyoruz. Böyle. İçine bir miktar elyaf dolduracağım şimdi. Böyle bir parça bir elyaf olsa yeterlidir. Çok fazla da büyük olmasını istemiyorum çünkü. Ve sonuna kadar dikmeye devam ediyoruz. Bitiminde görüşelim. Şimdi bitti. Ben ipimin fazlasını da içine çektirdim. Siz de çektirebilirsiniz. Şimdi bunu anahtar aparatını nasıl takacağımızı göstereceğim. Onun için bir zincir çekeceğiz. Bir 20-30 tane zincir çekeceğiz. 20 tane bir çekelim. Şöyle göstereyim. Herhangi bir yerinden batıyoruz tığımızı. Geçiriyoruz iğnemizi, ipimizi. 1, 2. Şimdi 20 tane bir zincir çekeceğim. Şimdi 20 tane bana küçük geldiği için 30 tane çektim. Şimdi ilk battığımız yer vardı ya. Oraya tekrar batıyoruz. Oradan tekrar bir tane daha ilmek alıyoruz. Ve tek zincirle bitiriyoruz. Şimdi çıkartıyoruz. Herhangi bir yerden girip tığımızla bu şekilde iplerimizi içeriye çektiriyoruz. Bu şekilde siz de çektirebilirsiniz. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Şimdi aparatımızı takalım. Bu şekilde taktık ve anahtarlığımız tamam. Yapanların şimdiden eline sağlık. İyi günlerde kullanmanız dileğiyle.